Sedef hastalarımızdan çokça şu soruyu alıyorum. Ne yemeliyim hocam, neleri yememeliyim? Sedef hastaları neler yemeli? Sedef hastaları için beslenme gerçekten önemlidir. Çünkü bazı gıdalar sedef semptomlarını arttırabilir veya azaltabilir. Ancak tabii her birey farklı tepkiler de verebilir. Bu nedenle beslenme planınızı bir dermatolog ve bir diyetisyenin aracılığıyla planlayabilirsiniz. Sedef hastalarına bazı beslenme önerileri. Birincisi anti-inflamatuar gıdalar. Ne demek anti-inflamatuar gıdalar? Sedef hastalığımız kronik inflamatuar yani iltihapla seyreden bir hastalık olduğu için bunu gidermeye yönelik bazı gıdaları tercih edebilirler. Bunlar nelerdir? Somon, ton balığı, ceviz, zeytinyağı, yeşil çay ve kuru yemişleri tercih edebilirler. İkincisi omega 3 yağ asitleri yine iltihaplanmayı azaltarak sedef semptomlarını hafifletebilir. Bunlar da yine somon, keten tohumu, ceviz, chia tohumu gibi tohumlu gıdaları tercih edebilirsiniz. D vitamini çok önemli çünkü D vitamini eksikliği sedefi kötüleştirebilen bir faktör. Bu nedenle hastalarımıza güneş ışığına çıkmak, her gün en az yarım saat gün ışığında yürüyüş yapmak mümkünse, ayrıca buna rağmen yeterli gelmiyorsa da D vitamini gıda takviyesi almayı önermekteyiz. Lifli gıdalarla beslenmeyi tavsiye etmekteyim. Yüksek lifli gıdalar sindirim sistemini destekleyerek bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Tam tahıllar, sebzeler, meyveler ve baklagiller de bu lif açısından zengin önereceğim gıdalardan. Baharatlar özellikle zerdeçal ve zencefil gibi antiinflamatuar özelliğe sahiptir ve yine sedef hastalığının semptomlarını hafifletebilir. Özellikle ne yenmemeli dediğimizde ise şeker, rafine karbonhidratlar gibi kilo aldıracak karbonhidratlar iltihaplanmayı arttıracağı için sedef hastalığımızı da kötüleştirebilmektedir. Beyaz unlu gıdalardan kaçınılmalıdır. Alkol miktarı kısıtlanmalı. Kafein de yine aynı şekilde sedef semptomlarını kötüleştirebilecek gıdalardandır. Bu nedenle bunların da tüketimini sınırlamak gerekir. Glutensiz diyet, bazı sedef hastaları gluten içeren gıdalardan kaçınmayı tercih edebilir. Çünkü hastalarımızın bir kısmında semptomlarda iyileşmeyi sağlamaktadır. Fakat tamamen glutensiz sürekli bir diyet önermiyoruz. Beslenme tercihleri kişiden kişiye değişebilir. Bu nedenle sedef hastalarımızın bunları kendi diyet planlarına ekleyip kendilerini deneyerek iyi gelen bu gıdaları da beslenme planlarına eklemelerini önermekteyiz.